Herkese merhaba arkadaşlar, ben İso Bey. Bir geçen oyuna girdim Mortis'le dedim. Ya Mortis zor oynanan bir karakter, çok da güçlü bir karakter. Peki yani aynı Emz'e benziyor. Jeton düştü. Ya ben neden Mortis nedir, ne değildir videosu atmıyorum ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortis nedir, ne değildir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Mortis'im burada ve harika bir video olacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer bu seriyi daha çok beğenirseniz her gün yani elimden geldiği kadar karakter nedir gibi 39 karakterim var. Karakter çıktıkça hangi karakter nedir ne değildir videosu yapacağım. Haberiniz olsun. Yani gayet güzel olacak, eğlenceli olacak. Ayrıca yani bir sürü karakter var. O bir sürü karakteri yani şu anda 47 var, 47 karakter var ya toplam. İşte 47 tane bölümü olacak bu serinin. Eğer bu seriden daha çok gelmesini isterseniz bu videoya arkadaşlar ya 5 ya da 10 like gelirse harika bir iki tane karakteri tanıtacağım video arda arda gelecek, haberiniz olsun. Bu arada dün video atmadım. Çok üzgünüm. Yani aslında dünden önceki günde video atmalıydım ama maalesef ki atamadım. Video fikri yok, ne yapayım? İşte. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ben gördüğünüz gibi Mortis'im elimde. Şimdi ise Mortis nedir ne değildir yapalım. Arkadaşlar hemen ben Taha 1212'yi çağırdım. Birlikte güzel bir maç yapacağız. Arkadaşlar maçıma girdim ve gördüğünüz gibi bakın. Bu ne yapıyor ya? Dön dön. Oğlum lan. Hayır. Arkadaşlar bu beni yense, bu beni böyle saldırsa da ben onu alacağım, izleyin. Arkadaşlar şimdi Mortis'in ne yapmamız gerektiğini söyleyeyim. Arkadaşlar Mortis'i aynı Emz'de olduğu gibi kesinlikle hesaplaşmada girmiyorsunuz. Özellikle tek hesaplaşma. Çift hesaplaşma belki ama asla ama asla çift hesaplaşmada, tek hesaplaşmada girmeyeceksiniz. İmkansız kasmanız. Takım oyununda çok daha iyi Mortis çünkü. Mortis neden takım oyunun daha iyi dersiniz. Biliyorsunuz ki Mortis'in mermileri çok yavaş doluyor. Ve bu yüzden çok fazla sıkıntı çekiyoruz. Yani çok fazla sıkıntı çektiğimiz için de O kadar çok vuramayız ama Mortis'in ultisi hayat kurtarır. Gerçekten ambulans gibidir yani. <gasps> Neyse ben bunu yenemedim. Neyse arkadaşlar bu beni yense, bu beni böyle saldırsa da ben onu alacağım, izleyin size. Arkadaşlar ben ta 12-12'ye yeniden anlattım videonun konusunun ne olduğunu. Şimdi arkadaşlar ta burada gördüğünüz gibi burada duruyor ya. Hemen canını azaltın. Mesela takım arkadaşlarımız canını azalttı. 2000 yaptı. Ve Mortis gördüğünüz gibi zaten 1260 vuruyor. Maksimum olduğu zaman. Ve canı azaldığı zaman direkt Mortis'le böyle dalın. Dur bir dakika. Ultimi atayım. Böyle dalayım. Bak öldürüyorsunuz. Kolayca ultinizin yarısı doldu. Sonra buradaki bir kişi şey yaptı diyelim. Buradakiyi de alıyorsunuz. Ultiniz doluyor. Ya tam mı daha? İşte öyle ultiniz doluyor. Ve ultiniz dolduğu zaman ise arkadaşlar bildiğimiz Mortis'in özel gücü yani. En iyi ulti Mortis'in ultisi çünkü ama kesinlikle Mortis'in ultisini oto atmak yok. Kesinlikle oto atmayın. Kesinlikle Mortis'in ultisini otomatik atmayın. Otomatik vuruşla atmayın. Yani direkt böyle basmayın. Böyle seçin yani. Birden fazla kişiye denk gelmeli ki Mortis daha fazla can alsın. Birden fazla kişiye değmeli ki Mortis daha fazla can alsın. Ben öldüm. İşte tekrar diyorum. Mortis çok zor oynanılan bir karakter. Yani bu bir videosu bile olabilir. Mortis nedir, nasıl oynanır videosu bile olabilir arkadaşlar. Yani zor oynanıyor Mortis. Olmadı, hava yapacaktım, yapamadım ama neyse. Arkadaşlar işte dediğim gibi Mortis gerçekten çok güçlü ama çok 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 Emz'den bile daha çok taktik yapılması gereken bir karakter. Bak mesela ben ultimi oto atmadım. Az önce de böyle seçerek yaptım. Alışkanlık oldu Mortis oynarken. Yani kesinlikle arkadaşlar oto atmamalısınız. Dediğim gibi kesinlikle ultisini oto atmayın. Şimdi ise Mortis'in ultisi değil, nasıl kullanıldığını söyleyeceğim. Hemen hemen teşekkürler.
Hiç komik değil. Şimdi ise arkadaşlar Mortis'in hikayesini <laughs> yani şimdi ise arkadaşlar Mortis'in hikayesini anlatacağım ama ilk önce arkadaşlar bir duralım. Ne diyor? Ya. Neyse arkadaşlar şimdi Mortis'in hikayesine bakalım. Hemen Mortis'in arkadaşlar kostüm almadığınız sürece iki tane hali vardır. Birisi Mortis, normal Mortis. Birisi normal Mortis. Bir diğeri de fötr şapkalı Mortis. Ben daha çok bunu şey yapıyorum. Çünkü böyle kız gibi duruyor ya. Neyse arkadaşlar, benim ilgi alanlarımı söylemeyeceğim şimdi. Arkadaşlar Mortis bir hızlı suikastçıdır. Bu arada Mortis'in yerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada hareket hızı çok hızlı diyor ama kesinlikle çok hızlı değil hareket hızı. Sırf gücünü attığı zaman çat çat çat, o yüzden hızlı oluyor. Yani ileri atıyor kendisini gücünü kullanınca. O yüzden böyle diyor. Ayrıca Mortis'i kasmak çok zordur. 3'e 3 maçlarda kasmanızı tavsiye ederim ama yani sadece savaş topunda kasın Mortis'i. Başka hiçbir şeyde güçlü değil. Başka hiçbir modda güçlü değil. Şimdi arkadaşlar bu arada önceki videoda ben Mortis'in şu 20 rütbe yazan altındaki yeri okumuştum ama bu sefer okumayacağım. Boşuna okumayacağım yani. Mortis'in taktiklerini söyleyeceğim sadece bu videoda size. Yani Mortis nedir, Mortis nedir, ne değildir videosu bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoma yorum yazıp like atarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Reis, like attın mı? Adamsın. Ayrıca abone mi oldun? O bir de bildirimleri açtın. Sen var ya adamın dibisi.